Evet arkadaşlar, biz Nerf savaşı çekeceğiz. Silahını göster. Zombie Strike ve Fire Strike. Ee, savaşı bakalım beğenecek misiniz? Hadi herkes yerini alsın. Yerinizi alın. Tamam. O burada ve o karşı tarafa geçiyor. O da açısından. Başladık. Bakalım savaşı kim kazanacak? Hadi arkadaşlar biraz seri olun. Ortaya çıkıp çatışın. Huu. Dart yerde. Hadi. Ortaya çıkın artık, savaşın adam gibi. Dart yanından geçti. Vuruldu. Ve tam bir otuz üçte savaşı kaybetti bu şahıs. Ve bu kazandı. Silahını kaldır bakayım havaya. You are win. Savaşı bitirdik. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz de.
Hadi görüşürüz.